Değmez Mahmut Bey. Bir serseri yüzünden ağzımızın tadını kaçırmaya değmez. Biz mevzumuza dönelim.
Dönelim Tahsin Bey, dönelim.
Şimdi efendim, gençler birbirini tanımış, beğenmiş.
Öyle mi anlattın babana?
Sizce de münasipse Allah'ın emri, peygamberin kavliyle... Bu ne ya?
Ayol yine aynı herif.
Bu da çok oldu ama ha.
Ulan yetti artık be. Yetti.
Hayati.
Bırak Yaren.
Alo, polis. Oğlumu öldürüyor.
Lan Hayati! Ha!
Hayati! Ay! Oğlumu öldürüyorlar. Ah!
Efendim ben ailenizin hurdacısı Osman. Eğer bu süprüntü size lazım değilse verin alayım götüreyim.
Ne yaptın lan sen? Lan ne yaptın sen hayvan herif?
Ulan bana bak ben senin...
Dur Tahsin!
Ulan senin ben.
Abi kırmızı yanıyordu zaten. Görüyoruz. Bizim kısmetimizde yok. İşte bulacaktım bir tane kadın. Ondan da bir tane çocuğum olacaktı. Bak ondan sonra neler oluyor.
Ulan Suat, öldürürüm ulan seni, öldürürüm.
Melek, şunu sırtını al bakayım şöyle. Geceleri serin oluyor artık ya. Yatmayacak mısın daha?
Yok, hiç uykum yok anne.
Düşündüm de diyorum ki seneye yani elimiz bollaşınca hani şu bahçenin şöyle taş döşesek, ha? Eve kadar. Hani çoluk çocuk böyle çamurda koşturup duruyor. Evin içi temiz kalır.
Kısmet.
Aa bak, bak bir de asıl birkaç tane de fidan dikelim diyorum. Ha? Böyle elma, erik, şeftali. Ha? 3-4 sene içinde meyve veriyorlarmış ya. Ne güzel. Kütür kütür toplar yeriz. Değil mi? Ay.
Anne.
Aa, Memo.
Memo.
Gel çocuğum.
Oğlum üşürsün. Ne oldu annem?
Ne oldu annem?
Bir rüya gördüm.
Rüya mı gördün? Ne gördün anne? Anlat.
Anlatmak istemiyorum. Kötü bir rüyaydı.
Tamam anne. Tamam anlatma.
Of. Şu Osman da nerede kaldı acaba? Ay kaç keredir telefon ediyorum açmıyor da. Of of.
Yarın karakola gelip şikayetinizi yapın. İfadenize ihtiyacımız var.
Tamam evladım, geliriz.
Tamam. İyi akşamlar, sağ olun.
Yavrum, kuzum.
Dur selam.
Memo. Hadi yavrum. Hadi aslanım. Kalk yatağa. Yarın okula gideceksin. Hadi Melek sen de gel.
Hadi annem ben de yatacağım.
Ay.
Hadi.
Artist, ne haber? Gel. Ne haber? Nasılsın? <laughs> Özledin mi beni? He? Gel. Gel gidelim. Bekle. Gel. Dur, çok ses yapma da. Şimdi sürpriz olsun. Aha. Bahçede ışıkları açık. Süper. Koş. Koş, koş. Tamam anne. Artisti besleyip geliyorum. Ne ayaksın oğlum sen? Ne işin var burada? Ne demek ne işin var? Burası benim evim. Ben burada yaşıyorum. Oğlum saçmalama bak, fena yaparım. Ne saçmalaması? Ben seni tanımıyorum. Kimsin sen? Ben Memo. Benim de adım Memo. Ne demek lan Memo? Benim adım Memo. Neden inanmıyorsun? Bir dakika ya. Sen Luna Park'taki çocuk değil misin? Luna Park mı? Işıklı bir yer. Çok ışıklı. Rengarenk. Gürültülü. Heh işte o Luna Park. Beni hatırladın mı? Hayır. Birine el sallıyordum. Kime? Hatırlamıyorum. Yüzü yoktu. Seni de tanımıyorum. Kimsin sen? Maytap mı geçiyorsun lan benimle? Ne maytabı? Ben gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum. Düşmüşüm. Başımı vurmuşum. Anlaşıldı. Bu hıyarı ben sanmışlar. Dayım öyle söyledi. İnanmıyorsan git ona sor. Ama burada değil. Nerede? Bilmiyorum. Ama çalışıyor galiba. Çok para ihtiyacımız var. Dayım öyle söyledi. Yoksa annem... Ne olmuş anneme? Yani annene. Annem ameliyat olmazsa... Oğlum söylesene. Ölecek. Ne? Ölecek mi?
Memo mu? Yok, ben bir şey duymadım.
Ay hayırdır gece gece.
Kim?
Yaren. Alo Yaren, hayır mı? Dur ablam bir dakika, anlamıyorum ne? Ağlamadan anlat Yaren. Ne kavgası?
Abla Hayati var ya demirci olan. Osman'la onlar birbirlerine girdiler. Osman'ı aldı polis götürdü.
Ay yine mi?
Ay ne olmuş?
Osman'ı polis almış götürmüş. Dur. Tamam ablam sağ ol haber verdiğin için. Hadi kapat. Kapat sen, tamam ağlama.
Allah'ım ya Rabbim şu başımıza gelene bak. Biz neyin derdindeyiz? O serserilik peşinde.
Bitmiyor ha. Bitmiyor, yeminle bitmiyor yani. Ben vallahi imdat diye bağıracağım. Bağıracağım ha imdat diye.